Ezgi Gizem ve Ceren Yaldız'ın arası neden bozuldu? Ezgi Gizem Ceren hakkında hangi iddialarda bulundu? Ceren Ezgi Gizem'i linçlettirdi mi? Ceren Ezgi Gizem'e iftira mı attı? Ceren yalnız kaldığı için mi Ezgi Gizem'i sevdiğini söyledi? Gelin hep beraber öğrenelim. Videoya başlamadan önce abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve konuyla ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Oldukça yakın, abla kardeş gibi olup aynı evde kalarak birlikte ekip olarak içerik üreten Ceren ve Ezgi Gizem'in geçtiğimiz yaz Ezgi'nin kitabının basılmasından sonra Ceren'in Instagram adresi üzerinden Ezgi Gizem'in kitabının reklamını yapmaması üzerine Ezgi'nin kocası Yalçın'ın yayında sitem etmesiyle birlikte Ezgi ve Ceren arasına soğukluk girmişti. Ancak Ceren siteme karşılık haklı olduklarını, Ezgi Gizem ve kocası Yalçın'ı abi ve abla gibi gördüğünü, ne derlerse desinler onların yerinin kendinde farklı olduğunu söylemişti. Ezgi Gizem ara sıra yayınlarında Ceren'i kötü düşündürecek şeyler söyleyip Ceren fanlarından yediği linç için Ceren'i tehdit ediyordu. Sürekli Ceren'i kastederek birilerinin onu banlatarak keşfetini kapattığını söylüyor ve zamanı gelince konuşacağını, o zaman herkesin birilerinin gerçek yüzünü göreceğini iddia ediyordu. Ceren ise Ezgi'nin tam aksine sürekli Ezgi ablayı çok seviyorum diyordu. En son birkaç gün önce Ceren Bursa'ya gidince ufak bir kaza geçirmiş, 2 gün boyunca sosyal medya hesaplarından paylaşımda bulunmamış ve herkesi meraklandırmıştı. O sırada canlı yayında olan Ezgi'ye Ceren sorulduğunda Ceren'in kaza yapmayıp yalan söylediğini ima etmişti.
Sadece merak ediyorum. Eğer Ceren'le konuşursam kazayı nerede kimle yaptığını sormak isterim. Çünkü Cerenyaldız kaza yapıyor ve görüntü falan yok mu yani? Nasıl bir kaza olmuş?
Bu görüntüden bir gün sonra yayın açıp iyi olduğunu söyleyen Ceren, fanlarına kimlerle ne sorunu olduğunu sorarlarsa hepsini cevaplayacağını söylemişti. Genel olarak kimseyle sorunu olmadığını söylemiş, Ezgi Gizem sorulduğunda yine her zamanki gibi onun kendisi için çok kıymetli olduğunu, bir sorunu olmadığını söylemişti.
Tamam Ezgi Gizem. Ezgi ablayla aramda bir sorun yok. Kötü bir şekilde zaten ayrılmadık yani konuşmamızı kötü bir şekilde bitirmedik. Ve şöyle Ezgi ablanın hala yeri bende, her zaman söylerim, gerçekten ayrı. Ben onu hala çok seviyorum.
Ceren'in bu söylediği nedense Ezgi'yi oldukça kızdırmış olacak ki aynı günün akşamında yayın açtı ve Ceren hakkında konuştu. Ceren için sadece yalnız ve üzgün olduğunda kendi adını geçirdiğini, madem herkesle arası iyi, neden şu an yalnız demişti.
Herkesler arası iyiymiş gibi davranıyor. Peki neden şu an yalnız? Ceren'le ne arkadaşınız bozuldu?
Bilmem. Sadece yalnız kaldığında ve üzüldüğünde benim adımı andığı için olabilir mi?
Ve devam etmişti. Ceren'in kedisi Merkür'ün balkondan düştüğü dönemde Yaren Alaca'nın bunu canlı yayında söylemesi üzerine Ezgi Gizem sinirlenmiş ve Yaren için bu kadar da cahil olunmaz demişti. Ve aslında Ceren'i korumaya çalışırken Yaren'in fanları tarafından linç yemişti. Ezgi de bu konuya değinerek onu korumaya çalıştım. Sorumsuz demesinler diye saklayalım balkondan düştüğünü dedim. Ancak Yaren yayında balkondan düştüğünü söyleyince Ceren'e artık kediyle ilgili bir açıklama yap yoksa ben yaparım diye mesaj çektim. O da gidip başkalarına Ezgi Gizem beni tehdit ediyor demiş. İnsanlar onun yüzünden benden nefret ediyor dedi.
Bir kediye sahip çıkamadı diyebilirler. Kaldır dedim videoyu. Kedi iyileştiği zaman istersen söylemek söylersin. Tamam dedi. Böyle anlaştık. Söylemeyeceğim. Kedi hakkında eğer açıklama yapmazsanız kedinin düştüğünü ben söyleyeceğim. Çünkü artık aynı şöyle diyor. Kendi <laughs> lazım. Ezgi Gizem beni tehdit ediyor işte kediyi açıklayacakmış, çekiyor açıklayacakmış diye gidip bir yerde ağlarsa eğer o kişi de benden nefret eder.
Ardından Cellat'la ilgili bir açıklamada bulunurken kendisine teyze diye hitap eden bir takipçiye sinirlenen Ezgi, Ceren'in fanlarını tehdit etti. Devam edin, özellikle Ceren fanları yazın. Bakın neler oluyor sonra dedi. Zaten birkaç gün önce de Ceren'le ilgili bir açıklama videosu yaptıklarını ve bunu kocası Yalçın'ın kanalında paylaşacaklarını söylemişti. Şimdilik olaylar bu kadar. Ceren karşılık vermemekte ısrarcı görünüyor.
Ne diyorsun teyzeciğim? Teyze yazmaya devam edin. Özellikle Ceren fanlarından linç gelsin. Bak ben o zaman ne yapıyorum? Demek ki adam gibi konuşmak, delikanlı gibi konuşmak işe yaramıyormuş. Ceren ve Cemre ve Cellat hakkında sorduğunuz soruları da aldık arkadaşlar. Instagram'a Yalçın'ın Instagram'ına bir kutucuk bırakmıştık. Gelen soruların hepsini yanıtladık. Yarın Yalçın'ın Yakarı 7 kanalında YouTube'da.
Peki sizce bu olayda kim haklı? Ezgi Gizem'i mi seviyorsunuz, Ceren'i mi? Ezgi Gizem'in tavırları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Ezgi doğruları mı söylüyor? Ceren neden karşılık vermiyor? Bunları ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. İzlediğiniz için teşekkür ederim.